Enerji. Teknoloji çağında insanlığın en büyük ihtiyacı. Hızla artan nüfus ve bitmek bilmeyen ihtiyaçlar ile daha da önem kazanıyor. Ancak geleneksel enerji kaynakları hızla tükeniyor. Tek çözüm yenilenebilir ve tükenmeyen kaynaklara yönelmek. Mesela güneş enerjisi. Eskil ilçemizde köylere hizmet götürme birliğimiz ile başlattığımız pilot uygulama harika sonuçlar verdi. İlçemizin on bir köyünde güneş enerjisi ile üretilen elektrik kullanılmaya başladı. Rakamlar yüzde yetmiş oranında enerji tasarrufu sağlandığını gösteriyor. Köylerimiz mutlu. Şimdi Eskil'in köylerinde başlattığımız ve çok başarılı olan pilot projeyi diğer ilçe ve köylerimizde de uygulamak için çalışmalar yürütüyoruz. Yenilenebilir enerji ve enerji tasarrufu maliyetleri azaltacak, yüzleri güldürecek, geleceğimiz daha aydınlık olacak. Güneş hepimize yeter.